Metne hazırlık. bir. İlginizi çeken spor dalları hangileridir? Paylaşınız. İlgimi çeken spor dalları: yüzme, masa tenisi, voleybol ve güreş. iki. Geleneksel spor dallarından hangilerini biliyorsunuz? Paylaşınız. Geleneksel Türk sporları, kültürel mirasımızın bir parçası olan kökbörü, kızbörü, geleneksel okçuluk, matrak, atlı kızak, aba ve şalvar güreşi, geleneksel kızak, atlı kızak, çevgan, atlı cirit, rahvan binicilik ve yağlı güreş gibi dalları içerir. Birinci etkinlik. Görselleri inceleyiniz. Görsellerden yola çıkarak dinleyeceğiniz, izleyeceğiniz metnin içeriğini tahmin ediniz. Tahminlerinizi sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Metnin içeriği geleneksel okçuluk sporu olabilir. İkinci etkinlik. Metni izlerken dikkatinizi çeken noktaları defterinize not ediniz. Geleneksel Türk okçuluğu.
Türk yaylarıyla, oklarıyla, zihgirlerle ve diğer geleneksel ekipmanlarıyla yapılan bir spor. Ve bu spor etrafında şekillenen disiplinler, teknikler, beceriler, uygulamalar, ritüeller, yarışmalar, zanaatkarlıklar ve birliktelikler. Geleneksel Türk okçuluğu.
İki tane amaç var aslında bu sporu yapmakla. Birisi bir spor bilindiği gibi ama bir daha önemli bir tarafı var. Bu bizim bir ecdat yadigarı kültürümüz. Dolayısıyla bunun kültürel tarafını ritüelleriyle, kıyafetleriyle, teçhizatıyla, her yönüyle yaşatmaya çalışıyoruz ve buna dikkat ediyoruz.
Geleneksel okçuluk dünyanın pek çok tarafında bu işin ilgilileri tarafından kendine has geleneksel malzemelerle yapılan bir spor dalı ve yaşam biçimi.
Yüzyıllardan beri yaş, köken, din ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin toplumun her kesiminden kişilerce yapılan bu spor, atalarımızdan bizlere kalan köklü bir mirastır. Geleneksel okçuluk, usta çırak ilişkisiyle bilgi ve tecrübeler aktarılarak günümüzde de özenle yaşatılmaktadır.
Okçuluğu her yaşta, her kesimden, dört yaşındaki küçük kızlar dahil okçuluk yapabilirler. Her kesimden, her kültürden insanlar için birleştirici bir unsurdur.
Yaya ve atlı olarak gerçekleştirilen farklı atış disiplinleri vardır geleneksel Türk okçuluğunun. Kemankeşin bakışını keskin kılan puta atışları, öngörüsünü, idrakini zorlayan menzil atışları, okun ve bileğin gücünü harmanlayan darp atışları, üstün bir biniş ve zamanlama becerisi gerektiren kabak atışları, hedefe odaklanırken atla bir olmayı öğreten tabla atışları. Her bir atışın yapılabilmesi, ustalardan geleneksel atış ve antrenman tekniklerinin hakkıyla öğrenilmesine bağlıdır.
Üstad adı verilen hocalar, okçu adaylarını geleneksel okçuluğun dingin dünyasında talep etmenin, okçuluğa talip olmanın ayrıcalığına çağırdıklarında artık meşk vakti gelir. Çile çekilir, yol yöntem öğrenilir, ok ve yay yaren olur okçunun hayatına. Manevi bir iklimden de ilham alır geleneksel Türk okçuluğu. Ya hak nidasıyla ok atılırken her oku Allah için atar okçu. Oku atan okçu değil, inançtır. Bilir, okun menzilini hedefle buluşturan haktır. Uygulamalar ve ritüellerde öylesine titiz davranılır ki canlının yaşam hakkı konusunda kuşların bile göç yolları gözetilir. Atlarsa kardeştir atlı okçulukta.
Atlarımızın hepsi yarış emeklisi atlar. Genel olarak bir atlı okçunun eline düşen bir at çok şanslıdır. Onun için yapacağı spor çok daha basit, sakatlanmasına maruz kalmayacak ve temel eğitimi gerekliliğiyle çok sağlıklı bir rehabilitasyon sürecinden geçecek.
Eğitimler sırasında gençlerin kültürel değerlere ilişkin görgülerini ve bilgilerini artırmaya ve onların çevreye saygılı bireyler olarak gelişim göstermelerine de özel önem verilir bu mirasın icrasında.
Geleneksel okçulukta iki amaç vardır: spor ve kültür. Geleneksel okçuluk dünyanın farklı ülkelerinde de yapılmaktadır. Geleneksel okçuluk yaş, köken ve cinsiyet farkı olmadan herkesin yapabileceği bir spordur. Geleneksel okçuluk usta çırak ilişkisiyle bilgi ve tecrübeler aktarılarak yapılır. Geleneksel okçuluk yaya ve atlı olarak gerçekleştirilir. Geleneksel okçuluk yaya ve atlı olarak gerçekleştirilir. Geleneksel okçulukta hocalara üstad adı verilir. Üçüncü etkinlik. A. Metinde geçen kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi Türkçe sözlükten kontrol ediniz. Kelimeleri cümle içinde kullanınız. Evet, ekipman kelimesinin tahmini anlamı gerekli olan araç gereç. Sözlük anlamı ise takım. Cümle içerisinde kullanalım. Halı saha maçı için ekipmanlarımı hazırladım. Ritüel kelimesinin tahmini anlamı tören. Sözlük anlamı adet haline gelmiş. Cümle içerisinde kullanalım. Eski Türklerin değişik evlenme ritüelleri vardı. Disiplin kelimesinin tahmini anlamı tür. Sözlük anlamı öğretim konusu olan veya olabilecek bilgilerin bütünü, bilim dalı. Cümle içerisinde kullanalım. Atletizm sporunun farklı disiplinleri vardır. Zanaatkar kelimesinin tahmini anlamı usta, sözlük anlamı deneyim, ustalık ve el becerisi gerektiren tüm işleri yapan kişi. Cümle içerisinde kullanalım. Usta zanaatkarların yaptıkları el ürünü ürünler fuarda sergilendi. Dördüncü etkinlik. Soruları metne göre cevaplayınız. bir. Okçuluğu kimler yapabilir? Her yaştan ve cinsiyetten isteyen herkes yapabilir. iki. Okçuluk sporu yapılırken diğer canlılara karşı duyarlı olunduğunu nereden anlıyorsunuz? Ok atılırken kuşların göç yollarının bile hesaplanmasından, atlara değer verilmesi, korunmasından ve eğitim verirken gençlere çevreye karşı duyarlılık kazandırılmasından anlıyorum. üç. Okçuluk eğitiminin bu sporu yapan kişilere katkıları nelerdir? Okçuluk eğitimi okçunun bakışını keskin kılar, öngörüsünü, idrakini geliştirir, bileğini, gücünü geliştirir, zamanlama becerisini geliştirir, odaklanmayı artırır. Beşinci etkinlik. Cümlelerdeki altı çizili kelimelerin Türkçe karşıtlarını verilen kelimeler arasından bulunuz.
Siz de bu kelimelerin Türkçe karşılıklarını birer cümlede kullanınız. Geleneksel sporlarımız bize ecdadımızdan miras kalmış kültür ögeleridir. Ecdat kelimesinin eş anlamlısı atalardır. Atalarımız bu vatanı bizlere emanet etmişlerdir. Spor yarışmalarına hazırlık sürecinde bol bol antrenman yapıyoruz. Antrenman kelimesinin eş anlamlısı alıştırmadır. Müsabakalara hazırlanan öğrenciler düzenli alıştırma yapıyorlar. Olaylara farklı bir perspektiften bakmak işlerimizi kolaylaştırabilir. Perspektif bakış açısı. Evet, bakış açısını değiştirmeyenler sabit fikirli olur. Doktorumuz hastalanan yavru köpeğimize toparlanması için rehabilitasyon programı uyguladı. Rehabilitasyon kelimesinin eş anlamlısı iyileştirme. Hastalar iyileştirme sürecinden sonra sağlığına kavuştu. Çalışma sonrasında zarar görmemeleri için ekipmanlarımızı özenerek topladık. Ekipman kelimesinin eş anlamlısı alet. Tamiratı bitiren usta aletlerini topladı. Altıncı etkinlik. Verilen deyimleri kullanarak cümleleri örnekteki gibi tamamlayınız. Kafasına koyduğu projeyi yapmak için arkadaşları ile işbirliği yaptı. Yarın sunum yapacağı konuya göz gezdirdi. Derste anlatılan bilgileri can kulağıyla dinledi çünkü hazırladığı ödevde bu bilgileri kullanacaktı. Karne gününü iple çekti. Yedinci etkinlik. Akdeniz bölgesinin tarım haritasını inceleyerek soruları cevaplayınız. bir. Sadece tek ilde yetiştirilen ürünler hangileridir? Defne, elma, yer fıstığı, buğday ve karpuz. iki. Muz hangi illerde yetiştirilmektedir? Antalya ve Mersin. üç. Bölgeye göre en fazla üretim alanına yayılan ürünler hangileridir? Mısır, limon, portakal ve zeytin. sekizinci etkinlik. Verilen metinleri metnin tür özelliklerine dikkat ederek okuyunuz. Ana sütü gibi gereklidir dil. Sahip çık Türk genci kıymetini bil. El hayranlığını yüreğinden sil. Türkçe düşün, Türkçe konuş, Türkçe yaz. Hasan Hüseyin Yılmaz. Meddahlık, taklit ve canlandırmalarla dinleyiciyi eğlendirmek amacıyla öykü anlatma sanatıdır. Bu sanatı icra edenlere meddah denir.